Merhaba arkadaşlar. Bilgisayarınızda beklenmedik bir sorunla karşılaştığınızda, bilgisayarınızın performansı düştüğünde veya beklenmedik hatalar aldığınızda, yeni bir program yüklediğinizde sisteminizde sorunlar oluştuğunda veya bunun gibi durumlarda sistem geri yükleme size yardımcı olabilecek değerli bir araçtır. Bilgisayarınızın belli bir zamandaki durumunu kaydeden geri yükleme noktaları sayesinde sorunlara yol açan değişiklikleri geri alabilir ve sisteminizi stabil durumuna tekrar getirebilirsiniz. Sistem geri yükleme bilgisayarınızın sağlığını korumanıza ve sorunları kolayca çözmenize yardımcı olacak sihirli bir değnek gibidir. Sistem geri yükleme yapabilmek için sistem korumasının açık olması gerekmektedir. Sistem koruması kapalı olduğunda otomatik sistem geri yükleme noktaları oluşturulmayacağı için sistem geri yüklemeyi kullanamazsınız. Koruma açıldıktan sonra bu noktalar oluşturulmaya başlar veya siz istediğiniz herhangi bir anda manuel olarak sistem geri yükleme noktası oluşturabilirsiniz. Sistem geri yükleme korumasını açmak için ilk olarak bilgisayar simgesi üzerinde sağ tıklayıp özellikler seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Karşınıza gelecek olan ayarlar penceresinde sistem koruması seçeneğini seçtiğinizde sistem özellikleri isimli bir pencereyle karşılaşacaksınız. Windows 11'lerde ise açılan pencerenin genellikle orta tarafında sistem koruması seçeneğini seçtiğinizde yine aynı pencereyle karşılaşmanız mümkün olacaktır. Sistem geri yükleme korumasını açmak için karşınıza gelen bu pencerede Windows logolu sistem sürücünüzü seçerek yapılandır butonuna basmanız gerekiyor. Şimdi burada dikkat ediyorsanız C sürücüsü zaten koruması açık. Yani bu bilgisayarda sistem geri yükleme gerçekleştirilebilir. Eğer ki koruma kapalıysa yapılandır butonuna bastığınızda karşınıza gelen pencereden sistem korumasını aç seçeneğini işaretleyerek tamam butonuna basmanız gerekecektir. Siz bu işlemi yaptığınız andan itibaren belirli zamanlarda Windows otomatik geri yükleme noktaları oluşturacaktır ve siz bilgisayarınızda herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığınızda o geri yükleme noktalarına dönüş yapabilirsiniz. Dilerseniz manuel olarak da sistem geri yükleme noktası oluşturabilirsiniz. Bunun için yine sistem özellikleri penceresinin alt tarafında bulunan oluştur düğmesine basmanız gerekiyor. Oluştur düğmesine bastıktan sonra geri yükleme noktasına bir ad vermeniz gerekiyor. Örneğin Ekim 22 ismini verdim. Oluştur butonuna bastığınızda sistem geri yükleme noktası oluşturulacaktır. Bu işlem birkaç dakika zamanınızı alabilir arkadaşlar. Genellikle bilgisayar ilk kurulduğu zaman programları da kurduktan sonra stabil durumdayken manuel olarak bir sistem geri yükleme noktası oluşturulur ve ilerleyen zamanlarda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşıldığında bu noktaya geri dönüş yapılabilir. Böylelikle sistem arızalarınızdan kurtulabilirsiniz. Sistem geri yükleme noktası oluşturulduktan sonra geri yükleme noktası başarılı oluşturuldu uyarısını alacaksınız. Bu pencereyle işiniz bitti. Sistem geri yükleme yapabilmek için birkaç farklı yöntemden bir tanesini kullanabilirsiniz. Birinci yöntemimiz bilgisayar simgesinde sağ tıklayıp özellikler seçeneğini seçtikten sonra karşınıza gelen ayarlar penceresinde yine sistem koruması alanına geçin ve bu alandaki sistem geri yükleme düğmesini tıklayın. Bu şekilde sistem geri yüklemeyi başlatabilirsiniz. Bir diğer yöntemimiz ise Windows tuşunu basılı tutarak R harfine bastığınız zaman karşınıza gelecek olan çalıştır isimli iletişim kutusuna ekranda görüldüğü gibi RSTRO'yu yazarak tamam butonuna bastığınızda doğrudan sistem geri yükleme başlayacaktır. Eğer sistem geri yükleme başladığında daha önceden bir geri yükleme yapmışsanız bu ekranda, ilk ekranda en son yapılan geri yüklemeyi geri al Seçeneği karşınıza gelecektir. Dilerseniz yapmış olduğunuz bir geri yükleme iptal edebilirsiniz. İlk ekranda gerekli açıklamalar size verilecektir. Sistem geri yüklemesi bilgisayarınızın yavaş çalışmasına ya da yanıt vermeyi durdurmasına neden olabilen sorunları düzeltmeye yardımcı olabilir. Sistem geri yükleme belgelerinizi, resimlerinizi veya diğer kişisel verilerinizi etkilemez. Son yüklenen programlar ve sürücüler kaldırılabilir gibi bir uyarı göreceksiniz. Sistem geri yükleme sadece sistemi ilgilendiren dosya ve ayarları eskiye döndürür. Resimler, müzikler, videolar gibi kişisel dosyalarınızda hiçbir değişiklik yapılmayacaktır. Ancak geri yükleme noktasının tarih ve saatinden sonra kurulan programlar kaldırılır, kaldırılan programlar geri getirilir. Sonraki butonuna basarak bir sonraki aşamada herhangi bir geri yükleme noktası seçmeniz istenecektir. Burada bakın Ekim 22 az önce oluşturduğumuz geri yükleme noktası. Dilerseniz bu noktaya dönebilirsiniz veya otomatik oluşturulan geri yükleme noktaları göreceksiniz. Dilerseniz alt tarafta bulunan diğer geri yükleme noktalarını göster kutucuğunu seçerek daha farklı geri yükleme noktaları da görebilirsiniz. Buradan istediğiniz herhangi bir tarihteki geri yükleme noktasını seçtikten sonra diğer aşamalardan sonra bu tarih ve saate sisteminizi geri döndürebilirsiniz. Örneğin bugün bilgisayarınızda fark edilir bir sıkıntı var. Sistemsel bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsunuz ve 20 Ekim tarihinde ekranda gösterdiğim seçili olan tarihte bilgisayarınız düzgün bir şekilde çalışıyordu. Dilerseniz o ayarları buradaki seçeneği seçerek geri döndürebilirsiniz. Böylelikle bilgisayarınızın kilitlenmesine, yavaş çalışmasına sebep olan sorunlar ortadan kaldırılacaktır. Geri yükleme noktasını seçtikten sonra sonraki butonuna bastığınızda bir sonraki ekran karşınıza gelecektir. Bu ekranda geri yükleme noktası, geri yükleme yapılacak olan sürücü bilgileri de size gösterilmektedir arkadaşlar. Bilgileri kontrol ettikten sonra son butonuna bastığınızda sistem geri yükleme bir kez başlatıldıktan sonra yarıda kesilemez, devam etmek istiyor musunuz uyarısı karşınıza gelecektir. Evet butonuna bastığınızda sistemin belirlediğiniz tarihe geri alınması işlemi başlayacaktır. Önce açık olan tüm programlar kapatılır. Ekrana sistemin yüklenme aşamaları gelecektir. Yükleme bittikten sonra bilgisayar kapatılır ve yeniden açılır. Yine ekrana sistem geri yükleme tamamlandı veya sistem geri yükleme tamamlanamadı şeklinde bir uyarı gelecektir. Eğer tamamlanamadı uyarısını alıyorsanız farklı bir geri yükleme noktasıyla tekrar deneyebilirsiniz. Yine tamamlanmamışsa muhtemelen bir şeyler geri yüklemeye izin vermiyordur. Bu sistemsel bir sorun olabileceği gibi bir virüsten kaynaklı da olabilir. Tamamlandı yazıyorsa sisteminizi bir süre kullanarak test etmeniz gerekiyor. Eğer ki yaptığınız geri yüklemeyi beğenmediniz, yani sisteminizde herhangi bir düzelme yerine daha fazla böyle bozulmalar meydana geldi. Hani çok fazla karşılaşılan bir şey değil ama bazen olabiliyor. Daha fazla sorun karşınıza geliyorsa en son yaptığınız geri yüklemeyi iptal etmek için tekrardan sistem geri yüklemeyi başlatmanız gerekiyor. Zaten ekranda en son yapılan yüklemenin iptali için bir seçenek olacaktır. O seçeneği seçerek devam ettiğinizde de en son yapmış olduğunuz, az önce yapmış olduğunuz geri yüklemeniz iptal edilecektir. Sistem geri yükleme bilgisayarınızın bazı arızalarını gidermek için gerçekten çok güzel bir programdır arkadaşlar.
Yani bir bilgisayarınızın çöktüğünü farz edelim ve formatlayacaksınız, yeniden kuracaksınız. Dilerseniz nasıl olsa format çekeceksiniz. Sistem geri yüklemeyi bir deneyin. Belki hatalardan kurtulacaksınız. Veya teknik servise götürmeye karar verdiniz, bilgisayarcıya götürmeye karar verdiniz. Öncelikle sistem geri yüklemeyi bir denemenizi tavsiye ederim. Eğer ki düzelmese nasıl olsa teknik servise götürecektiniz. Ama düzelirse belki teknik servise götürme sıkıntısından sizi kurtaracaktır. Videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.